Milyonların umut söğüşü, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Aziz milletimiz, çok değerli milletvekilimiz, belediye başkanımız, Sayın Kaymakamım ve Karacabey'de bulunan mülki amir ve onun daire amirlerimiz, sivil toplum kuruluşunun değerli temsilcileri ve özellikle de sevgili Karacabey halkı, bu dördüncü gecemiz demokrasi için heykeldeyiz, meydandayız ve 4 günden beri de demokrasi nöbetimizi tutuyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çünkü bu kalkışılan olay burada sadece bir parti için, bir efendime söyleyeyim bir zümre için değil, milletimizin özgürlüğü için, milletimizin, şu çocuklarımızın geleceği için yapılmış olan bir kalkışmadır. Ve aziz milletimiz bunu ferasetiyle engellemiştir. Biz demokrasiden yanayız. Biz demokrasiyle buralara geldik, seçimle geldik. Halkımız bizi istemediği zaman seçimle de gitmesini biliriz. Dolayısıyla demokrasinin olduğu yerde biz cuntaya, cuntacılara ve bu gibi kalkışmalara karşı duruşumuzu milletimiz gösterdi. Bundan 36 yıl önceki insanların olmadığını gösterdi. Türkiye'de herhangi bir şey olmadığını gösterdi. Ben bu yüzden aziz milletimize teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun ve Cumhurbaşkanımıza ve devletimize ve memleketimize sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli milletvekilim, değerli kaymakamım, sevgili ilçe başkanım, çok aziz protokol mensupları, odalarımızın, borsalarımızın çok değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin yöneticileri, mensupları ve çok değerli Karacabeyliler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyoruz. Bu fazilet mücadelesine, bu demokrasi mücadelesine, bu vatan için, bayrak için, birlik için, beraberlik için, gelecek nesiller için organize ettiğimiz faaliyetlere teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Bu alelade bir toplantı değil. Bu sıradan bir organizasyon değil. Bu gerçekten bir tavır hareketi, bir duruş hareketi ve safını vatandan yana, bayraktan yana, milletten yana, devletten yana koyma hareketi. Daha önceki konuşmalarımda da ifade ettim. Bu ruhaniyet Çanakkale mücadelesinde var. Bu duyguseli İstiklal Savaşı'nda var. Bu ruh Türkiye Cumhuriyeti ne zaman sıkıntıya düşse o zaman işte kendiliğinden ortaya çıkan milli reflekste var. Onun için hepinizi bu tavrınızdan, bu duruşunuzdan, bu hassasiyetinizden dolayı ayrı ayrı kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Ve diyorum ki hep beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde nasıl bir tarih yazılıyorsa işte aynı şekilde Karacabey'de de Cumhuriyet alanında da sizler bir tarih yazıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Zaman zaman tarihi kıssalara, tarihi anekdotlara atıflar yapıyoruz. Çünkü Türk milletinin tarihi şanla dolu. Türk milletinin tarihi şerefle dolu. Bu aziz millet, bu yiğit millet, bu yüce millet hiçbir zaman baskıya, esarete, zulme boyun eğmemiş. Her zaman mücadele ruhunu, mücadele geleneğini, fetih ruhunu muhafaza etmiş ve gerekirse kanı pahasına, canı pahasına bu mukaddes değerler uğruna mücadele etmiştir. Evet, 1071 tarih dedik. 1071 tarihi bizim için çok önemli bir tarih. Türklerin Anadolu'ya girişinin mührünün vurulduğu bir tarih. Ve bu tarih oluşturulurken, bu tarih yazılırken karşıda Müslüman Türk ordusunun karşısında kendisinin kat be kat fazlası bir ordu var. Ve Müslüman Türk ordusuna kumanda eden de Sultan Alparslan var. İşte aynı sizin şu anda bu akşam taşıdığınız ruh gibi. Aynı vatanın muhtelif vilayetlerinde cuntacılara karşı mücadele eden insanların taşıdığı ruh gibi bir ruhu taşıyordu Sultan Alparslan. Ve beyaz kefenini giymişti. Beyaz atının kuyruğunu kendi mübarek elleriyle düğümledikten sonra Önde kendisi, arkasında ordusu diz çökmüştü, Cenab-ı Allah'a yalvarıyordu. Ve o mübarek ellerini açan o büyük kumandan şöyle niyaz ediyordu. Ey Allah'ım, sen niyetimizi biliyorsun, kalbimizi biliyorsun. Eğer niyetimiz halis ise bizi muzaffer eyle. Eğer sana karşı, sana muhalif bir niyetimiz varsa senin rızana karşı bizi kahru perişan eyle dedi. Evet, bu duygu ve düşüncelerle, bu iman seliyle bir araya gelmiş Müslüman Türk'ün ordusu karşısında kendisinden kat kat fazla olan bir orduyu bu şekilde perişan etti. Evet, şu anda da bakıyoruz. Hainler, işbirlikçiler, cuntacılar milletin kanını oluk oluk akıtmaktan imtina etmeyecek millet düşmanları uçağıyla, helikopteriyle, tankıyla bu milletin üzerine geldiler. Ama görüyorsunuz, biz o fecaati o akşam tam idrakinde değildik. Şimdi açıklandıkça, televizyonlarda yayınlandıkça ne kadar haince bir planın, organize edilmiş bir senaryonun figüranı oldukları ortaya çıktı o hainlerin. Ve bakıldığında Genelkurmay Başkanı, şimdiye kadar mesai arkadaşı olarak tabir edilen hainler tarafından esir edilmiş. Boynundaki yaraları gördüğümüz zaman nasıl bir çetin mücadeleyle karşılaşıldığını anlayabiliyoruz. Diyorlar ki imzala şu cuntanın hazırladığı darbe metnini. Bunu imzalarsan seni Cumhurbaşkanı yaparız. Hayatını bağışlarız. Ama o Genelkurmay Başkanı ölümü pahasına, hayatı pahasına milletin aleyhine olacak bir bildiriyi imzalamıyor. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yine 1. Ordu Komutanımız olayı haber alıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na diyor ki siz halkın temiz oylarıyla seçilmiş meşru Cumhurbaşkanımızsınız. Ben size tabiyim, sizin emrinizdeyim. Ankara'da kalmayın, İstanbul'da sizin güvenliğinizi sağlarım. Emrinizdeyim komutanım diyor. Onu da tebrik ediyoruz. Çünkü ona da Genelkurmay Başkanlığı ve birçok vaatte bulunuyor. Ama buna rağmen gereğini yapıyor. Evet, özel harekatçılar, Direniyorlar, bombalanıyorlar, şehadet şerbetini içiyorlar. Yine Genelkurmay'ı teslim almaya kalkanlara karşı bir astsubayımız hainlerin elebaşısını alnından vuruyor, kendisi de şehadet şerbeti içiyor. Allah onlardan razı olsun. Önümüzdeki günlerde bu devletiyle, milletiyle, Türk milletinin yazdığı destanları, kahramanlık hikayelerini hep beraber öğreneceğiz. Ve ne kadar kahraman, ne kadar şerefli bir milletin mensubu olduğumuzu o zaman tekrar göreceğiz ve bu kahramanlarla iftihar edeceğiz. Her yerde kahramanlık hikayeleri yazılıyor. Hangisini anlatalım? Tankların üzerine yürüyerek tankların önüne yatanları mı anlatalım? Allah onlardan razı olsun. Eline sopayları alıp, odunları alıp aynı İstiklal Savaşı'ndaki Nene Hatunlar gibi ben de varım. Seçilmiş Cumhurbaşkanlığı, seçilmiş hükümeti, seçilmiş iktidarı sizlere yedirmem. Gerekirse ölürüz, gerekirse şehit oluruz, gazi oluruz ama bu mücadeleden vazgeçmeyiz diyen ninelerimizi tekerlekli sandalyeleriyle işte bu fazilet mücadelesine, bu demokrasi mücadelesine katkı sağlamak isteyen insanları mı anlatalım? Ne zamanımız yeter ne de vaktimiz yeter. İnşallah her şey normale dönüyor. Normale döndükten sonra bu kahramanlarla ilgili gerekeni de Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapacaktır. Ama bir şeyi hatırlamadan, bir şeyin hakkını teslim etmeden geçmemeliyiz diye düşünüyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz dönemlerde de dost modern darbe teşebbüsleri oldu. Postmodern darbe teşebbüsleri oldu. Çeşitli darbe teşebbüsleri oldu. Kimisi maalesef başarıya ulaştı. Memlekete zarar verdi. Memleketi en az 50 yıl geriye götürdü ama olabildi. Çünkü onlara karşı direnmekte kararlı bir cumhurbaşkanından mahrumduk o zaman. İşte bu yiğidin hakkını teslim etmek gerekiyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu mücadelede sağladığı katkıyı milletin önüne düşmesini de ayrıca değerlendirmemiz gerekiyor. Nasıl Malazgirt Ovası'nda Sultan Alparslan beyaz kefenini giydiyse, siyaset sahnesine atılırken de Sayın Cumhurbaşkanımız işte bu kararlılıktaydı. Diyordu ki benim iki tane gömleğim var. Biri bayramlık, biri idamlık.
Çok sevdiğimiz bir şair Sayın Abdurrahim Karakoç. İşte ta tepedeki Cumhurbaşkanımızdan en tabandaki sade vatandaşımıza kadar Allah için, vatan için, bayrak için, din için, mukaddesat için, cumhuriyet için, demokrasi mücadelesi için ölümü göze alan bütün kahramanların, bütün şehitlerin, bütün kararlı insanların hissiyatına tercüman olmuş. Merhum Abdurrahim Karakoç, değerli halk şairimiz, sanki bu mücadelenin baş kahramanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ordusu'nun başkomutanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan için yazmış bu dizeleri. Müsaadelerinizle onları paylaşıp konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Ben milletim uğruna adamışım kendimi. Bir doğrunun imanı bin yanlışı düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir. Allah'a emanet olun.
Ölüm güzel şey, budur perde ardındaki haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Elindeki silahı, kendine emanet edilmiş silahı milletin üzerine doğrultan hain cuntacılar neyi unuttular biliyor musunuz? Bizim böyle bir peygamberin, alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberin ümmeti olduğumuzu unuttular. Bizlerin Osmanlı torunu olduğumuzu unuttular. Onlar bu darbeye teşebbüs ederken eline bayrağı alıp meydanlara koşan Hatice teyzeler, Ahmet amcalar ve binlerce Tayyip olduğunu unuttular. Çok şükür ki, çok şükür ki bir zamanlar darbe denince şapkasını alıp giden liderler yerine ortaya çıkıp milletimle beraberim, siz de benimle beraber misiniz diyen bir liderimiz var, Cumhurbaşkanımız var, yiğit bir adam, dünya lideri ve kim ne yaparsa yapsın Allah nurunu tamamlayacaktır diyen Recep Tayyip Erdoğan var. Çok şükür ki yine bir yandan darbe teşebbüsü ve bir yandan ölüm tehdidi varken Milletimiz sokaklardaysa biz de meclisi çalıştırırız deyip koşa koşa meclise giden ve bomba yağmuru altında o meclisi terk etmeyen, o meclisi çalıştıran cesur sizlerin milletvekilleri var. Çok şükür ki bizim gençlerimiz var. Tanklar sokakta yürürken onların önüne göğsünü siper eden ve yine çok şükür ki darbecilere fırsat vermeyen polisimiz, askerimiz, kamu görevlilerimiz var. Onlara, o darbecilere asker demiyoruz. Onlar sadece asker elbisesini giymiş hainlerdir. Paralel çetenin hainleridir. Görüyorsunuz, az önce arkadaşımız saydı. Polisimiz burada, kaymakamımız burada, belediye başkanımız burada, sivil toplum kuruluşlarımız burada. Hangi partiye oy vermiş olursa olsun milli iradesine sahip çıkan tüm vatandaşlarımız burada. Ama biz diyoruz ki hain Pensilvanya'daki terörist başı nerede? İnşallah bunun başbakanımız, Cumhurbaşkanımız ve siz milletimiz hesabını soracaktır ve en ağır cezayı göreceklerdir inşallah. Önemli olan bizlerin milli iradeye sahip çıkması, kendi verdiğimiz oyun arkasında durmamızdır. Hiçbir güç sizin özgür iradenize ipotek koyamaz. Bugün Cumhurbaşkanımıza oy vermemiş olabilirsiniz, AK Parti'ye oy vermemiş olabilirsiniz, MHP'ye oy vermiş olabilirsiniz, CHP'ye oy vermiş olabilirsiniz. Ama önemli olan vatandır. Mesele vatansa gerisi teferruattır. İnşallah bu demokrasi nöbetimizi hep beraber devam edeceğiz. Şu an bizim başkomutanımız ve her zaman başkomutanımız seçilmiş Cumhurbaşkanı'dır. Başkomutan meydanları terk edin diyene kadar biz meydanlarda demokrasi nöbetini çoluğumuz çocuğumuz için ve tarihe geçmek için tutacağız. Çünkü o darbeciler tarihe kara bir leke olarak geçecekler. Ama sizler yarın diyeceksiniz ki darbe yapıldığı gün biz evlerimizde kalmadık. Biz evlerimizde uyumadık. Biz sokağa çıktık ve kendi irademize sahip çıktık diyeceksiniz ve çocuklarınız size örnek alacak. Ve çocuklarınız sizden onurla, şerefle bahsedecek. Ve ben her birinizi, her milletin tek tek ferdini bu onurlu davranışı için tebrik ediyorum. Hep beraber birlikte Türkiye'yiz diyorum. Ve sadece biz değil, dünyada Filistin, Irak, Tunus, Balkanlar ve tüm İslam alemi, aslında tüm insanlık alemi bu onurlu duruşu kutluyor ve sizlerin her birini bu onurlu duruş için kutluyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar.
Sabahlar diliyorum.
Herkesi ayağa davet ediyoruz. Bayraklarını sallamaya. Buyurun efendim. Herkesi ayağa davet ediyoruz.